Merhaba arkadaşlar, sizlere selamlarımı sunuyorum. Lütfen kanalımıza bedava abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Kısacık fakat çok önemli bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Diğer sahtekar kanallar gibi, yalan dolan haberlerle işimiz olmaz. Düne kadar sahte başlıklarla insanları kandıran NHA TV, bugün sizlere gerçek haber yapmaktan bahsediyor. NHA TV kesinlikle bir dolandırıcıdır. O kanala abone olursanız bütün banka bilgileriniz ele geçirilir. O yüzden dikkatli olun ve o kanaldan kesinlikle uzak durun. Esra Erol'da programına katılan Salih Kaya Instagram canlı yayını açtı ve her şeyi itiraf etti. İtirafları gerçekten herkesi şoke etti. Salih Kaya yayında yaptıklarının hepsinin bir yalan olduğunu aktardı ve kim yaptırdı diye soranlara ise ATV bizden böyle istedi, biz de böyle yaptık dedi. Salih Kaya yalan mı söylüyor arkadaşlar, yoksa gerçekten Esra Erol yalan mı? Bence Salih yardım alamadı diye ATV'yi suçluyor. Mevla ile boşanacaklarını açıklayan Salih'e canlı yayında çok kötü mesajlar yağıyordu. Konuşma üslubuyla herkesi çileden çıkardı. Gelen kötü yorumların çoğalmasıyla canlı yayını sonlandırdı.